Merhaba arkadaşlar, sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi biz e, e, Koç Savaşçısını seçeceğiz ve savaş topu. Şimdi savaş topunu gireyim, oynayayım. Savaş topunda iç içe yazarız. İç içe. Arkadaşlar e, savaş topunda da iç içe ayırmalıyız. Görev yani bu. Kendimizden görev. Kendimiz kendimizin görevi yok ama bize görev yapıyoruz. Bir tane bir tane bir iki aramadık arkadaşlar. Arayacağız ama ki. Hem de Colt da çok zayıf oynuyor. Bak keşke başka bir karakter alsaydım. Bakın e, top kimde? Kimdeymiş? Colt'taymış top. El Primo orada değil. Arkadaşlar Jessie çok güzel oynuyor. Keşke benim de bizde de olurdu. El Primo'nu bile yeniyor Jessie. Çok iyi oyuncu. Arkadaşlar kaçayım biz. Bir iki aldık galiba. Evet, bir iki aldık arkadaşlar. Bir iki. Bir tane iki daha almalıyız. Bir iki aldık arkadaşlar. Bir iki daha almalıyız. Arkadaşlar çiğ dediğime bakmayın. Çiğ yani adam. İki tane adam almalıyız. İşte golü kim attı?
My mommy! Watch out! Here I come!
İşte El Primo attı golü. Arkadaşlar aldık ikiyi de. İşte iki, iki çiğimiz tamamlandı. Şimdi oynayabiliriz bu maçta. Top kimde? Ah be, El Primo da biraz güzel oynasaydı atmıştık arkadaşlar golü. Bakalım arkadaşlar, şimdi biz bir yere gidiyoruz top almaya. Allah kesin yakalandık. Bakın arkadaşlar Jessie'nin ultisi e, herkesi çekiyor yanına. Yanında bir kişi var, onu seçiyor. Arkadaşlar aldık şimdi işi, içiciğimizi. bir, bir sıfır. bir sıfır arkadaşlar. Galiba bu maçı kazanacağız. O yüzden kalemizi koyuyoruz. Allah top gitti. El Primo'ya vereyim. El Primo ya da vermeyelim. Ya da vermeyelim. İşte üçüncü golü attık. Ve maç sona erdi. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oynayalım. Ve çift hesaplaşmada şey olsun. Arkadaşlar şey olsun.
Bullet storm!
Şey seçtik arkadaşlar. Şimdi çift hesaplaşmayı oynayalım. Ee, şimdi arkadaşlar gelsin. E, adamlar biz adamları toplamıyoruz. Şimdi çekildi. E, bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.